Herkese merhaba. Yepyeni bir içerik ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün anlatacağım oyunun adı Aç Kapıyı Bezirganbaşı. Hadi başlayalım. Aç Kapıyı Bezirganbaşı oyunu açık bir alanda ve en az on kişiyle oynanır. Oynayacak kişiler arasından sayışma ile iki kişi seçilir. Bu iki kişi ebedir. Bu ebe olan kişiler kendilerine bir varlık ismi verirler. Bu bir meyve ismi, çiçek ismi ya da bir yer ismi de olabilir. Ama seçtikleri bu meyve ismini hangisi olduğunu oyunculara söylemezler. Ebeler karşılıklı el ele tutuşurlar. Oyunun ezgisini söylerler. Diğer oyuncular ebelerin kollarının altından sırayla geçerler. Oyunun ezgisi şöyledir. Aç kapıyı bezirganbaşı, bezirganbaşı. Kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin. Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Ezgi bittiğinde ebeler oyuncuların sırasıyla kollarının arasına alarak bir sıçan, iki sıçan, üçüncüsü deliğe kaçan derler. Üçüncü oyuncuyu bir köşeye çekerek e, kimse duymadan gizlice ebelerin seçtiği varlık isimleri sorulur. Örnek olarak bir ebe çilek, diğer ebe muzu seçtiyse kimin hangisi olduğu söylenmeden muz mu çilek mi diye sorulur. Oyuncu hangi varlığı seçerse o, o, o kişinin arkasına geçer. Oyunumuz bu şekilde devam eder. Ta ki herkes bir ebenin arkasına geçtiğinde iki ebe arkasındaki oyuncularla beraber bir çizginin sağına ve soluna geçilir. İki oyuncular da birbirlerini çekerler. Çizgiyi geçen oyuncular oyunu kaybeder. Oyunumuz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bu oyunu daha önce oynadıysanız yorumlarda belirtmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.